İrlanda 1845 ila 1852 yılları arasında büyük kıtlık veya İrlanda patates kıtlığı olarak bilinen açlık ve göç dönemiyle karşı karşıya kalmış, bu kıtlıkta İrlanda'da 1 milyondan fazla kişi açlık ve yetersiz beslenme yüzünden yitip gitmişti. Kıtlık, halkın temel gıda maddesi olan patateslerin bir mantar nedeniyle tarlada çürümesiyle başlamış, sonrasında ambarlarda bulunan patateslerin de etkilenmesiyle halk 7 yıl boyunca açlık çekmişti. Durumdan haberdar olan Sultan Abdülmecit, İrlandalılara 10.000 sterlin yardım yapmak istemişti. Ancak 2000 sterlin yardım yapan İngiliz Kraliçesi Victoria itibarının zedeleneceğini düşünerek Osmanlı'nın yardım miktarını düşürmesini istemiş, Sultan Abdülmecid istemeyerek yardımı azaltarak 1000 sterlin göndermiş, lakin Sultan yapılan yardımın azlığı sebebiyle gemileri yiyecek ve ilaçla doldurup gizlice İrlanda'ya göndermişti. İngiliz donanması yardıma engel olmaya kalksa da İrlanda'nın Drogheda limanından yardımlar ulaştırılmış. Böylece Osmanlı İrlanda'nın umut ışığı olmuştu. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.